Efendim merhabalar, merhabalar. Bugün e, Baysal T V, Sibel Baysal Mutfağı'nda Mehmet abi Tekdiş'in doğum günü var efendim, partisi. Ne hazırlamışız? Hemen ben sayayım efendim. Şöyle Adana yöresine ait efendim soğan, sumak, yağ, maydanoz, e, limon. Evet, Mehmet abinin e, dişleri olmadığından dolayı efendim hurma. Çok sever hurmayı. Çocukluğumdan bu yana bilirim efendim. E, bu e, pirzola efendim. Cin biberi, e, domates kızarttım. Burada da e, BİM'de satılan e, döner aldım efendim. E, çünkü e, tek diş Mehmet abi şeyi yiyemez. Pirzola kemiremez yani. Dişleri yok adamın. Ondan dolayı bu şekilde patates, e, tavuk diyelim. Yanında yine cin biberi efendim. E, domates kızartması. E, bu da Mehmet abinin doğum günü olduğu için efendim e, görüyorsunuz. Evet, bu da mandalina efendim. E, bunlar da e, köpeklerim efendim. Mehmet abi şeye gidince e, kasap veriyor zaten. Allah razı olsun kasabımızdan. Evet. Var mı Mehmet, Mehmet abi? Doğum günün kaça girdin?
elli dokuza girdim.
Ha, iyi. İyi, tamam. E, güzel. Evet, bir de menülerimizi sen say. Ne varmış? Nasıl oluyor?
Soğan salata, maydanoz, sumak, yağ, hurma, tavuk döner,
Ayran aralık mı?
tavuk döner, biber kızartması, domates kızartması, bu da et, pirzola,
Pirzola. Pirzola, mandalina.
mandalina.
Evet. Mehmet abi doğum günün kutlu olsun.
Sağ olasın bacım.
Tamam. Ha. Sen böyle iyi olduğun süre içerisinde benim kapım sana her zaman açıktır. Bak kaç gündür değil, e, ne zamandır buradasın. Ne sen beni kırıyorsun ne ben seni kırıyorum. Gayet de güzel anlaşıyoruz. Tamam.
Tamam.
Evet efendim, tekrar göstereyim şöyle. Evet, bugün Baysal T V mutfağında Mehmet abinin Tekdiş'in doğum günü vardı efendim. Ondan dolayı ayranları gösteriyorum. Doğum günü olmamış olsa biliyorsunuz göstermem efendim. Evet, şöyle yakından. Ay ne kadar güzel oluyor efendim. Soğan, maydanoz, sumak. Çok güzel oluyor efendim. Görüyor musunuz? Hurma.
Ee, tavuklu e, patates, yanında domates, cin biberi kızartması, pirzola, yine cin biberi, domates, mandalina efendim. Bugünlük bu kadar. BAYSALTV mutfağından efendim. Var mı söylemek istediğim Mehmet abi bir şey?
Sağ ol, sağ olsun Sibel bacım. Her şeyi bana hazırladı. Ya, ya,
Doğum günün kutlu olsun Mehmet abi.
sağ olasın bacım.
Heh, tamam. Heh.
Herkese saygılarımla, sevgilerimle selamlarımı arz ediyorum.
Evet efendim, bugünlük BAYSALTV mutfağından efendim ne vardı? Az önce saydık, tekrar tekrar saymamıza gerek yok efendim. Ee, yani görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın ve tekrar Mehmet abinin doğum günü kutlu olsun efendim.